Burası Eskişehir'de Nisan ayında hizmete giren Bilim Deney Merkezi. Merkez ziyaretçilerine deneyerek öğrenme fırsatı sunuyor.
Bilim Deney Merkezi yaparak, yaşayarak, deneyerek uygulama fırsatı sunuyor ziyaretçilere. Biz fen ve fiziği aslında hayatın içinde nerede kullanıyoruz? Bunu nasıl örneklendiriyoruz? Biraz paslanmış olan bilgilerimizi eğer yaşımız büyükse ne kadar canlandırabiliyoruz? Buna ortam sağlıyor.
Bilim Deney Merkezi'nde 7'den 70'e herkes günlük yaşamda karşılaştıkları pek çok şeyi bilimsel olarak deneme fırsatı buluyor.
Çocuklar yaşayarak, görerek ve özellikle interaktif deney setlerini kullanarak aslında günlük yaşamlarında karşılaştıkları çok fazla örneği bilim anlamında ne anlama geldiğini öğreniyorlar bilim konusunda ve tabii bu çocuklar için çok ilgi çekici oluyor. Sadece çocuklar için değil, 7'den 70'e herkes için çok ilgi çekici bir merkez diye düşünüyorum. Günlük yaşamda gördükleri ama kurallarını, çalışma ilkelerini bilmedikleri pek çok kuralı burada öğreniyor çocuklarımız.
Merkezde dinozorların yaşamından kuantum fiziğine, ses, ışık, su, hava, hız, enerji, mekanik, uzay simülasyonu ve animatronik temalarından oluşan sergilerle interaktif düzenekler yer alıyor.